Herkese merhabalar. YKS yaklaşıyor. YKS yaklaşıyor demek bile YKS stresini arttırıyor olabilir. Peki bu YKS stresinden, sınav stresinden nasıl kurtulacağız? Bundan tamamen kurtulmak mı lazım? Kaygılanıyoruz hocam, uyuyamıyoruz hocam, elim ayağım titriyor, sınavda şöyle oluyor, böyle oluyor diyorsanız şimdi size bazı şeyler anlatacağım. Ama bunları sadece dinler ve bir kenara atarsanız hiçbir anlamı yok. Bunları uygulamanız gerekiyor. Bunları uygulamanızı isteyeceğim. Peki en önemlisi nedir? Bir kere arkadaşlar, kaygı, stres tamamen sıfıra inmez. Öyle gamsız gamsız sınava girilmez. Gamsız gamsız sınava girerseniz dert tasa yok, sınav önemli değilmiş gibi tamamen. Başarılı da olamazsınız. Çünkü motivasyon için çok hafif, little ama az yani. Kaygı gerekli. Buna ihtiyacımız var. Ama fazlası da zarar. El ayak titretiyor, uykuyu uyutmuyor, sınav anında heyecanlanıyorsun, okuyamıyorsun bile yani. Bırak soruyu yapabilmeyi, okuyamıyorsun bile. Ama bunun bir hapı yok ki ya, sınav kaygısı hapı. Aspirin gibi tık atıyorsun, hop bitti, kaygı maygı yok. Var mı? Yok. Peki ne yapmak lazım? Bir kere her şeyin başı düzen. Arkadaşlar hayatınızda bir düzen yoksa, uyku düzeni, çalışma düzeni, günlük programlar, haftalık programlar fark etmez. İlla dakika skor olmak zorunda değil programlar ama en azından uyduğunuz bir rutininiz yoksa işte bu sizi kaygılandırıyor olabilir sınavla ilgili olarak. Öncelikle şu uyku düzenini, bak yaklaşmışken sınav, hemen çözüverin. İnsan niye kaygılanır? Kontrol elinde değilse kaygılanır. Öyleyse hayatınızı kontrol edin. Kontrolden çıkmasına hayatınızın izin vermeyin. Yani kararları sizin verdiğinizden emin olun. Araba kullanıyorsun, değil mi? Araba kullanan bir şoför, sorun araba kullanan etrafınızdaki insanlara. Kaygılanıyor mu? Kaza yapacağım, kaza yapacağım her an. Kötü olacak her şey diyor mu? Demiyor. Niye? Çünkü kontrol kendisinde biliyor. Ne zaman kontrolü kaybederse direksiyonda, işte o zaman kaza yapacağını düşünür, emin olur. Öyleyse siz kontrolü hissedin. Hayatın direksiyonu sizin elinizde. Bunu hissettirin. Kendi verdiğiniz kararlarla hissettirin. Kalan zamanda hayatınızla ilgili çok küçük de olsa kendinize bunu kanıtlamak adına kararlar verin. En önemli konulardan birisi motivasyon. Arkadaşlar motivasyonla kaygı arasında, stres arasında tam bir ters orantı vardır. Motivasyon arttıkça kaygı düşer, kaygı düştükçe motivasyon artar. Yani ikisi de aynı şey aslında. Aynı şeyi söylüyorum. Motivasyonu arttırmak lazım. Özgüveni arttırmak lazım. Motivasyonu nasıl arttırırız? Hedefinizi hatırlayın ya. Bu sınavda neden başarılı olmak istediğinizi hatırlayın. Ve şimdiye kadar başardıklarınızı, hayatta şimdiye kadar başardıklarınızı hatırlayın. Şöyle bir geriye dönün bakın. Bunları yaptım. Bunları yaptığıma göre bundan sonrakileri de YKS'yi de yapabilirim deyin kendinize. Bak ben onu diyenlerdendim. Fena da yapmadım ha. İşe yaradı mı? Kesinlikle yaradı. Etrafı boş verin. Kendinize bunu söyleyin. Etraf demişken çok önemli. Özellikle sınava yaklaştıkça bazı akrabalar can sıkıcı konuşur. Bazı komşular ki oğulları büyük ihtimalle çok güzel yerler kazanmıştır. Kızları acayip yerlerdedir. Onlar moral bozucu konuşabilir. Aileniz ister istemez belki hiç istemiyordur sizi üzmek ama çok yanlış bir şey söyleyebilir. Siz insanları tanıyorsunuz, çevrenizi tanıyorsunuz. Öyleyse moralinizi bozacak, Motivasyonunuzu düşürecek ya da sizi iyice kaygılandıracak olan insanlarla aranıza sadece YKS'ye kadar, bak pazar günü AYT bittikten sonra görüşebilirsin. Ama ondan öncesinde mümkün olduğunca az görüş ya da hiç görüşme. Ve son olarak nefes almayı öğren. Ya hoca ne diyorsun Allah aşkına, biz de seni o kadar dinledik, nefes almayı öğren falan filan. Vallahi şaka yapmıyorum, nefes almayı öğrenin. Arkadaşlar bakın, hayattaysanız daha birçok şeyi değiştirecek güç sizde demektir. Nefes almak da çok çok önemlidir. Çünkü <laughs> genelde doğru nefes alamadığımızdan kaygılanırız. Boğulacakmış gibi hissederiz. Diyafram nefesi almayı öğrenin. Şöyle bir şişirin yani göbeğinizi, derin nefesler alın. Arada böyle çok kaygılandığınızda, çok stresli hissettiğinizde ve şunu söyleyin kendinize. Bak ben bunu arada yapıyorum. Burnumdan alıyorum nefesi. Hayattayım ve hala daha bir sürü şeyi değiştirebilirim. Çünkü ipler ne kadar sizin elinizdeyse siz o kadar bu hayata yön verebilirsiniz. Stresi, kaygıyı o şekilde azaltabilirsiniz. Unutmayın, tamamen bitirmek istemiyoruz ama önümüze engel olmayacak kadar stresten, kaygıdan uzak durmak istiyoruz. Bunun için de bu saydığım maddelerin tamamı önemli ama özellikle motivasyon ve özgüven konusuna birazcık daha dikkat çekmek istiyorum. Hepinize yürekten başarılar diliyorum.